Evet, herkese merhabalar. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Bu haftaya aslında Koç burcunun altı derecesinde gerçekleşecek olan dolunayın muhteşem enerjileriyle başlamış oluyoruz. Biliyorsunuz dolunaylar bitişleri, sonlanmaları, artık görmemiz gerekenlerin daha da çok gözümüze sokulduğu, daha da önümüzde netleştiği zamanlar anlamına, anlamına geliyor. Ee, ve Koç burcunun tam karşısında da bir terazi burcu var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Sen ve biz, yani ben, benim isteklerim ve bizim isteklerimiz. Aslında bencillikle mi yoksa adalet, denge, bunlarla mı hayatımızı kuruyoruz? Aslında en çok buna dikkat çekecek gökyüzü bu sefer bu şekilde karşımıza geliyor. Biz insanoğlu maalesef kendi dengemizle beraber doğanın dengesini de bozduğumuz için artık biraz kontrol bizden çıktı. Farkındasınız herhalde. Kontrol bizim elimizden alındı ve sistem tarafından artık yönetilmeye başlandı. Aslında bana kalırsa bizlere müstahak. Gerçekten insanoğluna müstahak, çünkü biz hiçbir canlı cansız hiçbir şeyin kıymetini bilemedik ve hala maalesef bilemiyoruz. Başımıza gelen hiçbir olaydan ders almıyoruz. Alanlarımızın sayısı maalesef o kadar az ki belki de yok denecek kadar. Hangi alana ağırlık vermiş olabiliriz? Acaba en yakınlarımızın kıymetini bilemedik, sorumluluklarımızı yerine getiremedik, yabancılarla fazla mı görüştük? Ya da görüşemedik, bizden uzaktakilere mi ağırlık verdik? Acaba çok yakınlarımıza sığındık da bizden uzakta olan ama yardıma ihtiyacı olan kişileri mi göremedik? Aslında bunu biraz sorgulatacak bir dolunay bu. Artık en yakınına bak ve önce kendi canım dediklerine kulak ver diyecek aslında bu dolunay bizlere. Bir kere dolunay haritasının yükseleninde bir Oğlak burcu var. Yani hayattaki en büyük amacımızın yaşam kalitemizi ve temellerini oluşturmak ve kendimizi aslında bu anlamda da biraz güvende tutmak olacaktır. Hedeflerimizi, yapmak istediklerimizi yeniden bir gözden geçirmemiz gerekecek. Neleri göremedik ya da hayatta neleri kaçırdık? Bunlara birazcık bakmamız gerekecek. Parasal düzenlemeler. Bunları kesinlikle iyi yapmak isteyeceğimiz bir zaman dilimine giriyoruz aslında. Şimdi e, Mars'ın Güney Ay düğümüyle olan bir kavuşumu da söz konusu. Zaten burada aslında biraz da Mars zararlı bir konumda. E, Güneş de <laughs> Terazi burcunda zayıf. O yüzden Mars'ın e, etkileri biraz yumuşa, yumuşamış oluyor. Bu da zaten bize birazcık daha ılımlı, uyumlu, barışı tercih eden, biraz kavgadan kaçınmayı sağlayan bir ruh hali verebilir.
Bunu verebileceği için de belki de bu dönem birçok şeye tamam deyip geçmeyi, e, bunları da sergileyecek olabiliriz. Bunları yanında getirebilir. Bu aslında biraz egolarımızın da bu hafta aşağıda seyredeceğinin de bir göstergesi çok şükür. Çünkü gerçekten bazı insanların egoları o kadar yüksek ki gerçekle gerçek dışını, doğruyla yanlışı ayırt edemez duruma gelindi. Herkes kendini haklı görür bir pozisyonda. Şimdi dönelim tekrar. Venüs ve Uranüs biraz dolunaya sert açılar yapıyor. Bu kriz zamanı anlamına gelebilir aslında. Hatta belki biraz sarsıntıları, depremleri de yanında getirebilir. Aslında bunun olmasının asıl amacı değişimin, arınma ve biraz böyle hani, e, seyrelme, ayıklanma, bunların biraz gerçekleşiyor olması. E şimdi Neptün'ün Merkür'e olan karşıt açısı geçtiğimiz yeni ayda da vardı, hatırlarsanız bir karşıt açı vardı. Konuşmalara dikkat diye uyarmıştık. İşte hala devam ediyor. Kafalar dağınık olabilir. Bu biraz kalplerin kırılmasına bu dolunayda özellikle sebebiyet verebilir. Çünkü bir de Şiron'la Mars'ın karşıt açısı var. Bu da e, aslında geçmişten bugüne getirdiğimiz yaralarımızın açılabileceğini, e, biraz kişilerin birbirini incitebileceklerini aslında gösteriyor. Şimdi e, tabii dedik ya hani bazı sarsıntılar, bu toprak kayması, sel, deprem gibi bazı felaketleri de bu dönem maalesef hayatımıza getirecek olabilir. Ve bu durumda hepimizin doğum haritalarında saklı olan kendi felaketlerimiz de var tabii ki. İşte depremler, seller, toprak kaymaları diyoruz ya. İşte bu kişisel boyuta taşındığı zaman aslında herkes kendi depremini, o kendi dağılmalarını, kendi ayrılıklarını yaşıyor demek aslında bir yandan da. Evet, şimdi e, uzatmıyorum ve bakalım burçlarımız bu durumdan nasıl etkileniyor bu dolunaydan. Ama lütfen ilk önce e, yükselen burcunuzla beraber okumayı ihmal etmeyin. Çünkü e, bizlerin doğum haritaları belirlenirken yükselen burca göre evlerimiz ve bizim nasıl ve kim olduğumuz algılanıyor. O yüzden ilk önce yükselen burcunuzu, sonra kendi burcunuzu ve ay burcunuzu dinlemeyi unutmayın. Bakalım şimdi burçlar neler söylüyor?